Herkese merhabalar. Kalpten seslenişimin ikinci söyleşisine eğer dilim ve dünyasal aklım izin verirse kalbimden akanları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim bu söyleşide devasa bir görevden bahsetmek istedi kalbim. Ve bunu söylerken de bazen benim günlerim ve haftalarım kendim için bir anım olmadan geçer. Ve hissi ise işte hepsi bu, verecek daha fazla bir şeyim yok, havasızım hissidir. Öyleyse ilk olarak hücrelerime çekmek zorunda olduğum bu ihtiyacın ne olduğunu sormak için kendime ayıracak bir dakikam olmayacaksa, verecek bir şeyim olmadığını hissetmeme benzeyen bu ihtiyacın ne olduğunu anlamaya çalışmak ise gerçekten devasa bir görev gibi geldi bana. Hayatta herhangi bir şeyi değiştirmek istiyorsam iç dünyamda acı çekmeyi terk ederek tüm sorun ve zorlukların tek sebebinin bizzat ben olduğunu fark etmek gibi bir devasa görevle yüzleşmek zorundayım. Bunu yapmak için de kendimi içeride izole etmeli ve dış dünyaya ait olayların beni ezmesine izin vermemek, özdeşleşmeyerek ve kendimin farkında olmadan geçirdiğim tek bir an ve durumum olmamalı. Sanki yeniden başlata basmak gibi. <laughs> Unutmayalım ki her ne olursa olsun hayattaki rolün ruh halini birebir yansıtmakta ve sorumluluk seviyeni acımasızca ifşa etmekte.
Evet, bunu fark ettiğimde anlayışım ve özgürlüğüm genişledi. Aslında onlarla birlikte yapma gücüm de arttı. Artık acıyı içimde hissettiğimde onu yorumlamaya, değiştirmeye, onun ötesine geçmeye ya da ondan özgürleşmeye çalışmıyorum. Çünkü kendi yarattığım şeylerin oyununa gelmek, gölgelerin esiri ve olayların elinde oyuncak olmak demek. Mesaj kutumdaki kendime mesajım ise sadece onun farkında ol. Acı ancak zamanın içinde var olabiliyor. Acıyı son derece dikkatli şekilde gözlemlediğimde zamanın sınırlarının yok olmaya başladığını gözlemliyorum. Farkında olmak demek hiç yargılamadan ve eleştirmeden bakmak ve dinlemek. Yani acı çeken kişinin şartlanmalarından, yani korkulardan, kaygılardan, endişelerden özgürleşmiş olarak bakmak ve bambaşka bir boyuta geçmek demek. Ben bu boyutun adına zamansızlık boyutu dedim. Haydi hep birlikte zamansızlık boyutunda gerçekten birlik içerisinde olmak dileğimle bir sonraki söyleşim için şimdilik hepinize hoşça kal diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.